Merhaba arkadaşlar. Kara Geçit kanalına hoş geldiniz. Paylaştığımız hikayelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeniz bizleri daha iyi yerlere taşıması açısından önemlidir. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi dinlemeler. Selam dostlar. Adım Atilla. Yaşadığım olayları Mert adındaki arkadaşımın isteği üzerine yazacağım. O bana anlattı. Ben hikaye dinleyicisi değilim. Zaten istesem de dinleyemem. Yaşadıklarımdan sonra bu hikayeyi bile zar zor yazacağım. Lise çağlarımda iddia kuponları yaparak alıştım kumara. Oysa zamanında sorsanız kumar demezdim. O zamanlar masumca başlayan iddia serüvenim zamanla katlanmaya başladı. Askerden dönüp işe girmemle oynadığım miktarlar artmaya başladı. Üniversite okumadım. Askerden sonra güvenlik sertifikası alıp birkaç sene güvenlik olarak çalıştım. iki bin bir yılında korona olduktan sonra işten çıkarıldım. Öncesi de var işten çıkarılmamın ama konu dağılmadan devam edeyim. İşten çıktıktan sonra bir süre iş aradım. Malum hastalıktan hiçbir yere giremedim. Herkes işçi çıkarma derdindeydi. En sonunda çaresiz kalınca annemle babamın yanına köye dönmeye karar verdim. Hiç yoktan köyde evimiz vardı. Yediğim içtiğim dışında masrafım olmayacaktı. Zaten köye dönmesem halim berbat olacakmış, yasaklar filan. Köyde hiç yoktan dışarıya çıkabiliyordum. on beş kadar koyunumuz vardı. Onların peşine takılıp çayır çayır geziyordum. Bir elimde telefon, iddia oynamaya devam ediyordum. Ara sıra film sitelerine girdiğimde oradaki reklamları elbet hepiniz görmüşsünüzdür. Bu neymiş dedim, indirdim. Biraz da YouTube'dan baktım. İlk başta pek dikkatimi çekmese de işin içine girince aşırı zevk almaya başladım. iki yüz üç yüz liralarla oyunlar oynuyordum. Ayda iki yüz üç yüz bin kazanınca miktarı arttırmaya başladım. Gerçekten ilk girdiğimde bir kazanıp bir kaybediyordum. Günün sonunda helal parayı az bir kar ile harama çeviriyordum. O zaman için bunu takmıyordum. Yani kafamda helalmiş harammış gibi bir gündem yoktu. Zamanında elli bin lira param vardı birikmişim. İlk iki ayda az buçuk paraya katlayınca, katladım dediğimde ay sonu beş bin lira gibi bir para kazandım. bin, iki bin oynamaya başladıktan sonra bu benim birikmiş para ve elimdeki sermaye olarak harcadığım parayla rakamları yükseltmeye başladım.
Param sürekli üçte iki oranında azalıyordu. Tam param bitti dediğim yerde on binlik bir oyunda iki katı kazanınca bırakma isteğim yerine eski paramı kazanayım bırakırım isteğine dönüştü. Çok uzattım sanırım. üç aylık süreçte elli binde gitti. İlk girdiğim sermaye param da gitti. Kredi kartına girdim. Biraz nakit avans çekip oynamaya devam ettim. Normal bir insan dışarıdan bakan gözle durması gerektiğini bilir değil mi? İşin içine girip o hırsa bürününce öyle olmuyor işte. Her zaman kaybettiğinizi tekrar kazanmak ve bırakmak istiyorsunuz. O paranın da yarısını yediğimde kafama dank etti ama iş işten geçmişti. Günlerce bunun stresini yaşadım. Sonunda olanı söyleyeyim, çektiğim parayla kendisinin taksitlerini ödemeye başladım. Ama birkaç ayda o para da bitecekti. Bir şekilde para kazanmam, para bulmam lazımdı. Köyde para kazanacağım bir iş yoktu. Zaten herkes köylere kaçmıştı. İmkanı olan köye gelmiş. Anneme babama da söyleyemiyordum. Onlar benim paramın olduğunu da biliyordu. Keşke deseydim. Ama işte keşkelerle yürümüyor hayat. Dedemler bu süreçte yayla evinde kalıyordu. Bize misafirliğe ve erzak için geldiklerinde aklıma nereden geldiyse bir zaman dedemin anlattığı bir hikaye geldi. on on bir yaşlarında o dönem dedemin keçileri vardı. Onları dağda bayırda güderdik. Bir mağarayla alakalı hikaye anlatıyordu. Önceden orayı kendi babası zamanında eşkıyalara yer edinmiş. Eşkıya mağarası derlermiş. Sonradan eşkıyalar sürülünce çobanlar kullanmaya başlamış. Adı Çoban Mağarası olarak anılmaya başlamış sonradan. Benim de oraya gitmemem için orada inler cinler var diyorlardı. O bölgeden ne zaman geçsek hiç o tarafa bile bakmazdım korkudan. Zihnime yer etmişti oranın korkusu. Büyüdükçe anladım dedemin beni korkuttuğunu. Köyden şehre taşındıktan sonra da aklımdan çıkıp gitmişti. Dedemler gittikten sonra birkaç gün bu yer kafamı kurcalamaya başladı. Sürekli acaba bir şey var mıdır orada bunu düşünüyordum. Her seferinde beni durduran onca zaman orada çobanlar kaldı. Varsa da şimdiye birisi ceplemiştir diyerek es geçtim. Taksitleri hazır paradan ödedikçe ve para suyunu çektikçe olmayacak işler bile aklıma gelmeye başladı. Coinlardan birisini satıp kaybettim demek bile geçti aklımdan. İnternette de sürekli kolay para nasıl kazanılır bunu araştırıyordum. Bedava peynir fare kapanında olurmuş. Bunu gördüm. Yaptığım araştırmalar sonucunda. Bir süre Instagram'da, Facebook'ta define videoları izledim. Bu noktada tamam dedim. Şuraya bir şans vereyim. Sonrasında izlediğim videolardaki gibi işaret aradım. Ülkemizin üstünden onlarca medeniyet geçti. Elbet bir şey bulurum gözüyle bakıyordum.
Kararımı verince dedemi aradım. Dedeme, dede köyde pestilim çıktı. Her gün bir iş. Az kafamı dinlemek istiyorum. Sen bizimkileri arasan da zeytin, peynir, un bir şeyler istesen, beni çağırsan, birkaç gün kafamı dinlesem olur mu dedim. Dedem de tamam dedi. Akşam eve gittiğimde annem yarın dedenlere söylediklerimi al diyerek alınacak şeyleri yazdı. Ben de hazır gitmişken bir hafta gideyim dedim. Tamam dediler. Ertesi gün alınacakları aldım. Benim motorla yayla evine gittim. Eşyaları bıraktım. Anneannem yemek yapmış. Biraz gezeyim de midem rahatlasın diyerek evden çıktım. Herhalde üç dört kilometre uzaklıktaydı gideceğim yer. Giderken hayvan otlatanlar <clears throat> tekrar Giderken hayvan otlatanlara selam vererek mağaranın olduğu patikaya yaklaştım. Gündüz gözüyle insan hiç korkmuyor. Mağaranın olduğu yere çıktım. Etrafım sürekli kolaçan ediyordum. Sonunda girişe vardım. Girişi pek büyük değildi ama içi salon kadar genişti. Önceden yapılmış taşlarla ateş yeri, oturmak için taş koyulmuş yerlere. Buraya kadar kafamdaki plan tamamdı. Buradan sonra ne yapacağımı tam bilmiyordum. İz, işaret bir şeyler aradım. Videolarda ufak bir oyuk bile işaret demek olduğunu öğrenmiştim. Duvarlarda bir tane bile delik, kırık bir şey yoktu. Hüsrana uğramıştım. Tam çıkacakken zemin dikkatimi çekti. Kayalık olan bu yerin zemininde üç beş santim toprak vardı. Girişten başlayıp ayakkabımla toprağı dışarıya süpürmeye başladım. Kan ter içinde kaldım. Her ilerlediğim mesafede umutlarım da bitiyordu. Bir metre kadar yer kaldı. Vazgeçtim. Burada bir şey yok diyerek çıkışa yöneldim. Tam çıkacakken dur ya şuraya da bakayım da sonra keşke demeyeyim dedim. İşte kader ağlarını örmüş ya. Orada zeminde on beş yirmi santimlik sonradan insan eliyle yapılmış yeri gördüm. Eskinin insanı da hiç zahmetten kaçınmıyor. Kim uğraşır zemini kaya olan yeri kırmaya? Orayı gördükten sonra ah kafam ah dedim. Bu kadar yeri talan ettim. Orayı açacak malzemem yok. Başkası gelse buranın halini görse şüphe ederdi burayla ilgili. Olacağından değil de işte insan kendi kendini kuşkuya sokuyor. Bunca zaman kimse burayı kullanmamış, şimdi mi kullanacak? İşte aklıma böyle gelmedi. Hemen eve dönüp orayı kırıp açacak bir şeyler alıp dönmek istedim. Eve döndüğümde ikindi vakitlerine geldi saat. Tekrar gitmek, kazmak akşamı geçeceği kesindi. Dedem de ne yaptın, iyi gezdin mi diye lafa tuttu. Anneannem de yemek için sesleniyordu. Erken yatıp erken kalkıyordu onlar. Yemeği erken yeme sebebi de yatmadan sindirmek. Onların bana soruları ile yemeği yedik. Aklımda ne yapacağımı düşünüp duruyordum. Dedemlerin yatmasını bekleyecektim. Onlar içeride otururken ben de dışarıda odunluk olarak kullanılan depoya gittim. Bana sadece balyoz olsa yeterdi.
Biraz arayıp taradım ama bir şey bulamadım. Onun yerine sapı demir kaynaklı çekici buldum. İzlediğim videolarda bir de murç diye ucu sivri demir oluyordu. Burada olmayacağı belliydi. Onun yerine inşaat demiri buldum. Çekiç ve inşaat demirini çuvala koydum. Dedemlerin yatmasını beklemeye başladım. Onlar yatınca evdeki feneri alıp yola koyuldum. Buraların akşamı tam akşam. Bir yerden sonra her yer zifiri karanlık. Buna rağmen sorunsuz vardım mağaraya. Işığı kıracağım yere ayarladım. Çuvaldan çekici alıp toprağa süpürdüm. İlk darbeyi vurdum. Çok uğraştırmasını beklerken oradaki yer bir anda paramparça oldu. Sanki beni bekliyormuş ya da birisinin vurmasını bekliyormuş gibi. Kırılan yer olduğu gibi aşağı çöktü. Çöken yerden az taş toprak aldım. Gözlerim parladı. İçinde altın duruyordu. Taşları tamamen ayıklayıp altınları getirdiğim çuvalın üstüne koydum. İki avuç altın toplamıştım. Büyüklerde, üstünde Arapça sandığım yazılar ve semboller vardı. Hiç zaman kaybetmeden koşarak eve gitmek için sağa sola toplamadan sadece yanımda getirdiğim eşyalar ile girişe gittim. Girişten dışarıya adımımı attım. Birden kendimi o altınları çıkardığım yerde daha kırmadığım anda buldum. Büyük bir şok yaşadım. O anki hislerim ve düşüncem şu an mı hayal yoksa az önce yaşadıklarım mı? Altının kokusunu bir kere almıştım. Hiç neyle karşı karşıya olabileceğimi düşünmeden tekrar kırdım. Altın yine önüme çıktı. Aynı olay bir daha yaşandı. Akıllandım mı? Hayır. En az beş kere daha bu olayı yaşadım. Artık mağaradan çıkamayınca altından geçtim. Götüremedikten sonra ne anlamı vardı ki? Hiç mi hiç cin ya da başka bir şey aklımın ucuna gelmiyordu. Yine aynı senaryonun başına gelince bu sefer kırmak yerine mağaradan çıkmayı denedim. Çuvalı ve feneri alıp dışarıya çıktım. Bu sefer hiçbir sorun olmadı. Anlamış oldum o altınları öylece alamayacağımı. En azından orada olduklarını bilmek bana yetti de arttı. Feneri alıp içeriye geri döndüm. Elimden geldiğince eski haline çevirmeye çalıştım. Tozdan, topraktan içerisi görünmüyordu. Çuvalı omuzladım ve eve dönüş yolunu tuttum. Dağdan indim. Aşağıda iki kişiyi bana bakar halde buldum. Adamlardan kısa boylu, şişman olanı, "Hop hemşerim, burada ne arıyorsun?" dedi. Kısa boylu zayıf olan, diğeri dalgayı bırak, görmüyor musun? Çocuk korkudan geberecek dedi. Hakikaten ben korkudan yutkunamıyordum. Anlam da veremedim. Onlar konuşmaya başladıktan sonra çok düzgün, tek tonda konuşuyorlardı. Zayıf olan, "Selam kardeşim, sen bizim altınlar için geldin buraya değil mi?" dedi. Cevap veremedim.
Şişman olan, madem eğlendirmeyeceksin konuyu uzatma, sadece gel dedi. Zayıf olana, bak kardeşim buraya bizim olanı almaya geldin. Sana oradakileri vereceğiz ama tek bir şartla. Sana tarif edeceğim yerde ikimizin kemikleri duruyor. Onları düzgünce göm, sonra altınlar senin dedi. Bunları söyledi. Birden ortadan kayboldular. Gözümün önünde ışınlanır gibiydiler. Oradan dedemin evine bir koşuşum var. Eve vardığımda kapıda bayılmışım. Gecenin bir yarısı kendime geldim. İlk başta rüya gördüğümü düşündüm. Üstümde çuval, elimde feneri görünce rüya olmadığını anladım. Bir kere böyle korkunca insan parayı umursamıyor. Depoya eşyaları götürdüm. Eve geçip uyudum. Ertesi gün öğlene kadar uyumuşum. Dedem, amma çok yattın ha, gören de taş taşıttık sanar dedi. Biraz şakalaşmadan sonra dışarıya çıktım. Sakin bir yere geçtim ve ne yapacağımı düşünmeye başladım. Gece düşünmesi ve gündüz düşünmesi arasında fark varmış. Gece dünyaları verseniz gitmem dediğim yere gündüz giderim cevabını verdim kendi kendime. Gündüz ne oluyorsa insana bir cesaret geliyor. Kafamda planı kurdum. Adamların dediğin yere gitmek için kazma kürek bulup ağaçlık yerden kimseye görünmeden yola çıktım. Mağara zaten uzaktı. Dedikleri yer mağaradan daha uzak, dağların arasında bir yerde. Üstleri taşlarla örtülmüş iki tane insana ait kemik yığını buldum. Onları yumuşak bir yere çok derin olmadan kazıp gömdüm. Garip gelebilir dinlerken ama yaşamadan anlayamazsınız. Şu anki aklım olsa jandarmayı arardım. Benim kafam hala altınlardaydı. Tekrar eve döndüm. Çekici alıp mağaraya döndüm. Bu sefer altınları alabildim. Çok da durmadan dedemlerin yanından köye geri döndüm. Niyetim bir an önce altınları satmaktı. Tanıdığım bir kuyumcu vardı. Onu telefonla aradım. Altın bozdursam alır mısın dedim. Alırım, niye almayayım, işim bu dedi. Uzatmadan dükkanı kaçta kapatıyorsun o vakitlerde geleyim dedim. Herhalde beni yanlış anlamış olacak ki bir şeyler dedi. Konuşma sonunda tatlıya bağladık. Ertesi gün ikindi sonuna doğru dükkana gittim. İçeride müşteri yokken yanımda getirdiğim çantadan altınları tezgaha serdim. Hemen ittirip çantaya doldurdu. Bunları nereden buldun dedi. Dükkanın arkasındaki ofisine götürdü beni. Atilla'cığım sen benim başımı belaya mı sokacaksın? Nereden buldun bunları? Sen define işine mi başladın dedi. Öyle sayılır abi. Alacak mısın almayacak mısın dedim. Alırım da bu iş riskli. Parası da ona göre olur. Ben sana üç yüz elli vereyim ya da sen yabancı değilsin üç yüz yetmiş beş vereyim. Üstünden biraz da kar bana kalır dedi. Ben de enayi gibi kabul ettim. Meğerse bana büyük kazık atmış. Yine de önemli değil. Borcumdan kurtulduğum için şükrediyordum. Üstüne bir sürü de param olmuştu.
Aptal olduğu yerde durur mu? Durmaz. elli bin yine kendime limit koydum. Kumarda yedim. Aradan bir vakit geçti. Rüyamda yine yaşadığım köye yakın bir yerde gece yarısı bir yere beklerken buldum. üç beş kişi bir yeri kazıyordu. Onlar kazarken ben de izliyordum. Uzunca bir süre kazdılar. Yerden bir metre kadar uzunluğunda ince bir küp çıkardılar. Özellikle benden tarafa yıkıp içindeki altınları gösterdiler. Altınlar önüme yere saçıldı. Onlar tepkisiz şekilde çıkan altınlara bakıyordu. Altınlar bana doğru akıyordu küpün içinden. Bu görüntüden sonra uyandım. İlk gördüğümde tesadüf olarak algıladım. Sonraki günlerde yavaş yavaş oraya nasıl gidileceğine dair rüyamda görmeye başlayınca tesadüf olmadığını, kasıtlı olarak oraya çağrıldığımı anladım. Ben de kendi kendime yine kimin işi düştü şakaları yapıp kendi kendime gülüyordum. Arada da kendi kendime konuşurken buluyordum kendime. Kendime define efendisi, definelere fısıldayan adam diyordum. Bir halt sanıyordum kendime. Birisine de anlatamadığımdan deli gibi yalnız kaldığımda kendi kendime konuşup gülüyordum. Sıra diğer yerlere gelmişti. Biraz uzaktı gideceğim yer. Yerleşim yerine yakın da değildi. Yine de çoban gelir, birisi denk gelir korkusuyla gece gitmeye karar verdim. Bizimkilere birkaç gün iş arayacağım yalanına ön hazırlık yaptım. İş başvurusuna gideceğim, bir günde otelde kalacağım diyerek gündüz evden çıktım. Önce vakit geçmesi ve kazı malzemesi lazım olacak diye alışveriş yapmaya gittim. Kazma, kürek aldım. En iyisi teknolojik olanından oradan çıkıp pilleri uzun gidecek iki tane fener aldım. Birisi diğerinin yedeği olacaktı. Aldıklarımı dükkana emanet edip biraz dolaştım. Pastanelere falan gittim. Vaktimi sıkılmadan geçirdim. Akşam da yola koyuldum. Kazacağım yere geldiğimde içim bir hoş oldu. Bu sefer kazık yemeden satacaktım. Kafamda kurduğum hayal buydu. Küpü bulana kadar bir metreden fazla kazdım. Ne kadar az çok bilmiyorum. İşte işlerin raydan çıktığı yer burası. Küpün ağzı erimiş metalle kaplıydı. Üstünde muska gibi bir şeyler vardı. Hiç bunlar nedir, bekleyeyim mi durayım mı demedim. Küpü çıkardığım gibi ağız kısmını kırdım. Daha kafamı uzatmadan küpten kapkara bir şey çıktı. Onun çıkmasıyla kulağım çınlamaya başladı. O kadar sert çınlıyordu ki dizlerimin üstüne çöktüm. Gözlerimi kapattım. Bu esnada kulaklarımı da ellerimle kapatıyordum. Çınlama geçer gibi olduğunda gözlerimi açtım.
Ama etrafımda onlarca gölge, kasırga gibi, girdap gibi dönüyordu. Hemen ağaç altına sakladığım motora koştum. Getirdiğim hiçbir şeyi almadan motora bindiğim gibi gazı kökledim. Sağımda solumda, önümde arkamda her yerden gölgeler geçiyordu. Beynimin içinden gülme sesleri geliyordu. Köye girene kadar nasıl geldiğimi hatırlamıyorum. Büyük küçük iki tuvaletimi de kaçırmıştım. Üstüm başım ecel terinden sırılsıklam haldeydi. Bu saatte eve bu şekilde giremezdim. Hırsız gibi kendi odamın camından girdim. Pencere kapalı değildi neyse ki, sineklik vardı. O da hızlı sökülüp takılıyordu. Kıyafetleri alıp müsait bir yerde değiştirdim. Kirlileri de motorun altına koydum. Köye geldikten sonra fark ettim. Onlar beni takip etmeyi bırakmışlar. Sabaha kadar uyuyamadım. Sabah da çok erken saatte eve geçtim. Bizimkiler beklemiyordu bu saatte. Hiç soru sormalarını dinlemedim. Odama geçip uyudum. Akşam karanlığında kapının çalmasıyla uyandım. Annem mutfaktan bana sesleniyordu. Oğlum biz yemek yiyoruz, kapıyı aç dedi. Uykulu bir şekilde kapıya gittim. Gayet şık, güzel giyimli kadının birisi duruyordu. Buyurun hanımefendi, kime bakmıştınız dedim. Senin için geldim. Benimle evleneceksin dedi. Hanımefendi siz ne diyorsunuz? İçeride ailem var. Yanlış anlayacaklar şimdi. Akşam akşam kafayı yediniz herhalde dedim. Annem bu konuşmaları duyunca geldi. Oğlum, gelinimiz gelmiş. Neden içeriye almıyorsun dedi. Annemin sesiyle uyandım. Annem, oğlum gelin gelin diye sayıklıyorsun. Kimi çağırıyorsun sen dedi. Oh be, rüyaymış anne. Yok bir şey. Acıktım. Var mı yiyecek bir şeyler dedim. Var oğlum var dedi. O esnada kapı çaldı. İçimden ah şimdi ayvayı yedim. Yine rüyadayım moduna girdim. Annem, oğlum baban geldi kapıyı açsana dedi. Gidip kapıyı açtım. Babam ters ters bakıp gitti. Günler geçerken rüyamda aynı şeyler tekrar ve tekrar oluyordu. Kadının birisi geliyor, eşim olacağını söylüyor. Rüya bu kadar. İşin kötü yanı o kadar da güzel ki içten içe o keşke gerçek olsa demeye başladım. Bir ay kadar zaman geçti. O küpü kazdıktan sonrası. Beni bizimkiler sokaktan toplamaya başlamışlar. Ben hatırlamıyorum. Uyuyorum, gerisi yok. Uzun uğraşlarla konuyu kendi kafalarında çözmüşler. İlk başta hastaneye götürelim demişler ama sonradan konuşmam, hareketlerim hoca bulmaya karar vermişler. Hoca bir akşam vakti geldi evimize. Salonda oturduk. Ben yarı ayık, yarı baygındım. Konuşmaları duyabiliyordum ama. Babam, Hocam bizim oğlanı görüyorsunuz. Bir bakın durumu ne? Sizlik mi, doktorluk mu dedi. Hoca, daha köye girerken anladım bu çocuğun benlik olduğunu. Başına dert almış. Abla, bir leğen bir de su getirirsin dedi anneme. Annem yanımdan kalktı. Hocanın istediklerini getirdi. Odada babam, ben ve hoca kaldık. Babam beni ayakta tutuyordu. Hoca da karşıma geçip dua okumaya başladı. Kulağım çınladı. Bir şeyler oldu. Gözlerim karanlığa teslim oldu. Bu karanlık uzun sürmedi. Hemen gündüz gibi olmasa da aydınlığa çıktım. Önümde eve gelen hoca duruyordu. Bu sefer zihnim gayet açıktı. Bana, beni takip et dedi. O önümden yürümeye başladı. Ben de takip ettim. Biraz yürüdükten sonra Afrika kabileleri gibi evleri olan bir yere vardık. Sınırından adımımızı attık. Hava karanlık oldu. Işıklandırma sistemi yoktu. Biz ilerledikçe önümüz aydınlanıyordu. Meydan olsa gerek üç kişi karşıladı. Bir tanesi dev gibi biriydi. Diğeri ona nazaran daha küçük. Sonuncu kişi de benim eve gelen kadın. Hoca onlarla farklı bir dilde konuştu. On dakika konuşmuşlardır. Konuşmanın sonlarına doğru bir anlık refleksle hoca kafamı yere eğdi. O kısa boşlukta gördüğüm görüntü, karşımızdakiler maymundan beter varlıklara dönüştü. Konuşma bittiğinde gözlerimi evde açtım. Sonra tüm olanları hoca annemle babama anlattı. Benim kumar işimden, mağaradan çıkardığım, gömdüğüm kemiklere kadar dahil. O küpün içinden çıkan da zamanında büyüyle oraya hapsolmuş bir cinmiş. Bu cinler de kabile usulü yaşıyormuş. Kabilesinde makam sahibiymiş. Bana da çocuklarından birisini teşekkür niyetiyle göndermiş evlenmemiz için. Tüm bunlar bittikten sonra aylarca odamdan çıkamadım utancımdan. Beni arayan arkadaşlarımın telefonunu açamadım. Bu süreçte pandemi yasaklar olarak bitti. Genel rahatlama dönemi başlamıştı. Arkadaş ortamımda bu olayı birkaç kere anlattım. Güldüler bana. Öylesine güldüler ki yerlere yattılar. Hepsi önemli değil de cin kadın kısmına inanmadılar. Neymiş? Cin bile bana bakmazmış. Neyse, bu olaylara sadece Mert gülmedi. Dönüp tüm dikkatiyle anlatmamı dinledi. Bir günde işte konuyu bana açtı. Ben sana inanıyorum. Anlatır mısın baştan sona kadar dedi. Anlattım. İşte geçenlerde konuyu anlattı. Yazar mısın ben de göndereyim dedi. Ben de yazdım.
Hikayemiz bu kadar arkadaşlar. Sizlerin de paylaşmamızı istediğiniz hikayeleriniz varsa yorumlar kısmından bize ulaşabilirsiniz. Teşekkürler.